Merhaba arkadaşlar, Leyla ile Yemek Saati'ne hoş geldiniz. Bugün de sizler için adını kendim koydum harika bir ana yemek tarifi yaptım. Umarım sizler de yapınca çok beğenirsiniz. Tarifimiz şişte köfteli sebze dolama kebabıdır arkadaşlar. Çok lezzetli bir tarif oldu. Hadi hemen malzemelere geçelim. dört yüz gram kıyma, bir çay bardağı galeta unu, yarım çay kaşığı sarımsak tozu veya iki diş rendelenmiş sarımsak, bir çay kaşığı karabiber, iki çay kaşığı kırmızı pul biber, bir çay kaşığı kimyon, bir tane yumurta, bir yemek kaşığı sıvı yağ, iki tane kabak, iki tane patlıcan ve dört tane patates. Salçalı sos için bir yemek kaşığı salça, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı pul biber, bir su bardağı kaynamış su, garnitür için domates, yeşil sivri biber ve kızartmak için sıvı yağ. Karıştırma kabımızın içine kıymamızı, galeta ununu, sarımsak tozunu, karabiberi, kırmızı pul biberi, tuz otu, bir adet yumurtayı, sıvı yağ ve kimyonu katıp elimizle bir güzel yoğuralım. Elimizi suya batırıp ıslatarak kıyma harcımızdan yuvarlak köfteler elde edelim. Kabak, patlıcan ve patatesleri kabuklarından soyup incecik dilimlere keselim.
Tavamıza sıvı yağ koyalım ve kızdıralım arkadaşlar. Sonrasında patateslerimizi tavamıza güzelce yerleştirip önlü arkalı kızartalım. Tabi burada çok kızartmamıza gerek yok. Çünkü sonradan yemeğimiz tekrardan fırına sürüleceği için çok hafiften önlü arkalı kızartmamız yeterlidir. Kızaran patateslerimizi kağıt havlu serilmiş tepsimize alalım ve sonra patlıcan ve kabakları da aynı şekilde önlü arkalı kızartalım. Kabak ve patlıcanlarımızı kızarttıktan sonra son olarak da köftelerimizi yine aynı şekilde önlü arkalı kızartalım. Kızaran köftelerimizi de kağıt havlu serilmiş tepsimizin içine alalım arkadaşlar ve bir sonraki aşamaya geçelim.
Şimdi sebze ve köfteleri şişe geçirme zamanı. Patlıcanımızı alıp içine bir tane köfte koyup patlıcanı köftenin etrafına sarıp şişe geçiriyoruz. Ortasına bir tane patates geçirelim. Şimdi kabağımızı alalım ve ortasına patates koyup kabağı etrafına saralım ve tekrardan şişe geçirelim. Ve tekrardan patates dizelim. Yani patatesi geçirelim şişimize. Sonra yine patlıcan alalım. Köfteyi içine koyup patlıcanı etrafından saralım ve tekrardan şişimize geçirelim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kebap ortaya çıkıyor. Bu şekilde bütün şişlerimizi, daha doğrusu bütün sebze ve köftelerimizi bitirene kadar aynı işlemle devam edelim. İlk şişimize iki patlıcan bir kabak geçirmiştik. İkinci şişimize ise iki tane kabak bir tane patlıcan geçiriyoruz. Bu şekilde sebzelerimizi dengeliyoruz. E, hepsine iki patlıcan bir kabak yaparsak e, patlıcanlarımız çabuk biter, kabaklarımız arta kalır arkadaşlar. Bu şekilde dengelememiz lazım. Şişte köfteli sebze dolama kebabımızı borcama diziyoruz sırasıyla ve sonra salçalı sosumuzu yapmaya koyuluyoruz. Bu arada sesim iyice kısılmaya başladı. üç tane videolu tarif montajlayınca ses de gitti artık. Şimdi salçalı sos için kabımıza salçamızı, tuzumuzu, kırmızı pul biber, karabiber ve kaynamış suyumuzu ilave edip çırpalım. Çırptığımız salçalı sosumuzu güzelce yemeğimizin üzerine, yani kebabımızın üzerine gezdire gezdire dökelim arkadaşlar. Ve iki yüz elli dereceli önceden ısıtılmış fırında güzelce pişmesi için, daha doğrusu üzeri böyle kızarması için gönderelim. Çünkü zaten sebzelerimizi kızarttığımız için çok fazla fırında tutmaya da gerek yok. Üzeri kızardı mı fırından çıkartabiliriz. Evet, kebabımız pişti arkadaşlar. Sizler de bu tarifi yapmalısınız, yapmalısınız, yapmalısınız. Yani ısrarla yapmanızı tavsiye ederim. İnanın bana çok lezzetli, çok da gösterişli bir tarif oldu. Böyle değişik, hani kebap türlerinden bence sağlıklı bir tarif. Tabii kızartma işi hani biraz yağlı falan diye düşüneceksiniz ama şimdi tarife lezzet vermek lazım bir taraftan da. Hani çok da böyle kuru, tatsız tuzsuz tarifler de çok sevilmiyor. Hani kebapsa biraz lezzetli olması lazım diye düşünüyorum. O yüzden bu tarifi mutlaka sizler de yapın. Sizler de tadın. Yapınca da buraya yorum yazın. Şimdiden tarifimizi yapan herkese afiyet olsun diyorum. Lütfen sayfamıza abone olmayı, yorum yazmayı ve tarifimizi paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifte görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.